Evet sevgili dostlar, her yerde duyduğumuz yeni bir sen, yeni bir zaman, yeni bir imaj gibi gibi değil mi? Peki siz gerçekten yeni bir sen ister miydiniz? Ya da yeni bir senin oluşması için şimdiye kadar neler denediniz? Eminim bu videoyu izleyen birçok arkadaş dedi ki hocam dedi ben yoga yaptım, meditasyon yaptım, rabıta yaptım, şifacılık yaptım. Ama yeni bir sene ulaşamadım. Aynı girdaptayım. Hayatımda hep aynı insanlar var. Dönüştüremediğim, değiştiremediğim hayat alanları var. Bunu bir türlü değiştiremedim. Hep aynı insanlar karşıma çıkıyor diyorsanız o zaman yeni bir sen yok. Çünkü eski olan sen onları hep hayatına çekiyor. Eski olan sen onunla beraber aynı frekansta olduğunuz için aynı şeyleri yaşıyorsunuz. O zaman yeni bir sen için bazı şeyler sıralar mı? Öncelikle bir diyelim. Bir nefes alın. Çok önemli. Hocam ben nefes... Hayır. Nefes alın. Hayata bir es diyelim. Şöyle bir nefes al ve ver. İkincisi, ben hayatın neresindeyim? Kalan ömrümde bana neler gelsin, nasıl istiyorum? Üçüncüsü, ağzımdan çıkan kelimeler neler? Mesela hani Yaprak Dökümü'nde izliyorduk ya, daha başımıza neler gelecek Rıza Bey. Bunları kullanıyor musunuz? Ya da daha neler göreceğim? Peki hayatınıza üçüncü olarak nasıl kelimesini eklediniz mi? Nasıl daha mutlu olabilirim? Bunun bana nasıl güzel dönüş olabilir? Ve kelimelerin de bir büyüsü var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle demişti. Ve dördüncüsü, yine o kadar çok şık var ki bir tane dört yapalım ve bırakalım. Dördüncü olarak hayatınızda sizin alanınızı etkileyen insanların düşünce yapılarını ve onların kendilerini nereye getirdiğini bir hesaplayın. Çünkü siz 5 kişinin ortalaması olduğunuz için onlardan mutlaka etkileneceksiniz. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Yeni bir sene hazırsan bu videonun altına hazırım ve başlıyorum diye yorum bırakabilirsiniz.